Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Oğlum bu sigara dumanı ananı sikim, içmiyoruz içmiyoruz. Yok no smoke. <laughs> Ne alaka? Bugün aşırı bomba bir fivem troll videosuyla beraber sizlerle bu videoya beş bin like bekliyorum lan sizlerden. Bu sigara dumanının hatırını amına. Şu anda ekranda görüyorsunuz amına koyayım, ortalığı yine paramparça edip sikiyoruz ya. Baksana şu videoya amına. Zeng amına. Ananı sikeyim. Er. Ulan raconsal. Senin ben o am- Sizlerden bu videoyu dediğim gibi beş bin like bekliyorum. O zaman yavaştan videoya Er. Oğlum ben en son bu inşaatta değildim. Burası nere amına koyayım? Cabbar halledecekmiş. Yarrağım başına. Er. Sadece. Oğlum ne oluyor lan ileride? O ne amına koyayım? Etkinlik arabası mı o? Ananı sikeyim, dolmuş var. Er. O dolmuşu alabilirsem var ya, önüme gelen iki posta kayacağım. Arkadan iki orospu çocuğu alacağız artık bundan sonra. Canımı ağlama bana bakma öyle. Selam. Dostum duyuyor musun beni? Bayım duyuyor musunuz? Dostum. Ulan orra. Dostum bakar mısın? Dostum. Ahbap. Ahbap. Alo. Ahbap. Dostum. Vay senin amına koyayım. Oğlum biz bu dolmuş nereden alıyoruz ya? Bana dolmuş lazım. Errrr. Sadece. Benim üstümde silahım var mı? Ananı sikeyim. Silahım var. Mermim de vardı benim. Ananı sikeyim. Bugün yine fight çıkayak. Fight. Adnan abim sever. Amına koyayım. C G nerede lan? C G çıkarttım. Hadi gel lan. Lan C G nerede amınayım ne olur? Aha geldi. Üf ananı sikeyim. Errrr. Bu ne lan? O zaman bak geliyor bak. Kafadan kontak. Parlayan like.
Hip hop der ki dik dur, garibi ezme.
Bu kim lan? Er, bu arabalar niye böyle etrafta? Bedava da atıyorlar galiba. Şaka yapıyorsun. Ne olur açık olsun ne olur. Hadi hadi ananı sikeyim açık. Düz kontak aç çabuk. Oğlum polis arabası nasıl yapmışlar böyle amına koyayım ya. Harbi sallı Türk polis arabası bu. Biri geliyor bak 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 bak. Hem de motorla. Şunun anahtarını bir bulsun var ya tekte. Şunu ehliyeti ver diye bağıra bağıra çağıra çağıra. Videomu koyacağım çıkacağım. Hadi ne olur ananı sikeyim bulamadı hadi. Aha da bak buraya doğru geliyor. Eyvah eyvah. Hemen uzan üç attım beni görmesin dur. Tamam. Hadi oğlum hadi oğlum. Aha. Siktir yine bulamadı. Son bir defa daha deneyeceğim. Yalvarırım ne olur. Ben harbi hastayım. Ben mal mıyım neyim bu hareketler? Tutma benim gibi onun elini, onu benim gibi sikme sikme. Ben kimseyi sikmedim senin gibi. Sen de benim gibi sikme sikme. Sadece. <laughs> Nerede lan bunlar oğlum? Bu polis arabası ne? Bu nasıl bir hız amına koyayım? Şüpheli burada, şüpheli. Ananı sikim ne oldu abi? <laughs> Ah, ah.
Memurum iyi misin?
Ahbap şüpheli arıyordum. Ne yapıyorsun? Özel görevdeydik ya. Ah, ah, ah. Aman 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 aman.
Memurum benim araç orada duruyordu ya.
Bu araba senin mi kardeşim?
Evet.
Aracını sikeyim. Er sadece. Neredeler lan, neredeler? Çıkın ortaya yavşaklar. Helikopter var etrafta. Kesin hastanenin önünde oğlum adamlar. Bak izle. Hareketi kes. Er ananı sikeyim lan. Ah! Ah! Oğlum burada bir yerde bir helikopter var. Bir tane göt olan etrafta geziyor. Aha. O ne lan? Yok anasının amıymış. Dur onu çalabilir miyiz lan acaba? Şunu bir kapat bakayım, kilitledik bunu. Helikopter bana geliyor. Aç. Ne olur. Bunlar benim anlamış polis arabası çaldığımı. Bak benim peşimdeler mi lan? Yok.
Zeng amına. Ananı sikeyim. Er. Bayım iyi misiniz? Bayım. Özür dilerim ya. Ha, özür dilerim. <laughs> Ne oluyor? Bayım özür dilerim. Ne olur kalkın ayağa. Ölmeyin ölmeyin. Size hastaneye yetiştireceğim. Ne olur ölmeyin. <laughs> Amına iyice koyduk bunun ya. Dağıttık ortalığı. Aha şu motorun sahibi gelir mi birazdan? Dur bakayım. Şuraya bir radar oluşturalım. Şu motorun sahibi gelirse şuna bir tane geçireceğim var ya. Öbür tarafa direkt zınk anında ışınlanacak. Bayım iyi misiniz? Bayım. İyi misiniz? İyi misiniz? <laughs> Ne oldu? Ha burada vuramıyoruz güvenli bölge diye. Ananı sikeyim yapmışlar. Errrr. Sadece. Başka adam yok mu lan? Çıkın ortaya fıssekler. Neredesiniz oğlum ya? Helikopter bana mı geliyor? Yok. Güzel. Aha. Ananı s- Bayım iyi misiniz? Çok özür dilerim. Kod sıfır gelmişti.
Reis bu araba senin olduğuna emin misin?
Benim arabam. Sivildeyiz de şu anda, kusura bakma.
Reis az önce yaşadığı kazayı ben yaşasam ölmüştüm şu an.
Tamam özür dilerim diyorum kanka.
Niye hareket etmiyorsun? Hayır az önce değil, benim bana çarpman umurumda değil.
Nerede e, kaza yaptım?
Maze Bank'ın oradan aşağı inerken uçtun ama.
Ben orada yoktum ki oğlum, ben daha yeni geldim.
Reis maskeyle dolaşmanın çok
Yeni girdim yeni. Yeni şehre yeni girdim. Şu anda girdim.
Tamam reis. Siville bile maske takabiliyorsan.
Ya sabır. Hudette mezunu ya. Bak bu motorcular yok mu? Hepsi aynı amına koyayım ya. Oğlum rahat durun amına. <laughs> Rahat durun lan. Nasıl koydum ama geçirdim bir tane. Allah. O diğer çocuğu da bulacağım dur. Bak ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun o arabayla?
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun o arabayla? Ne yarrama ya?
Ha, İnsene bir in.
E dayı o kadar ne yanaşıyorsun bana ya?
Niye şey yapmıyorsun? İnersen orospu çocuğusun zaten oğlum.
Lan ben mi orospu çocuğu mu? Bana mı dedin sen onu? Bir dakika. Bana mı dedin sen orospu çocuğu diye? Bana mı dedin lan? Sikerim lan belanı. <laughs> Yarrama bak ya. Bana mı diyorsun oğlum? Hayırdır amına.
Aynen sana.
İnsan aşağı kanka gel. Ulan amına kodum. Ananı sikim polis geliyor. Er kaç amına koyayım. Polis geliyor. Tamam okey. Atlattık. Lan ne oluyor amına koyayım? <laughs> Motorlar paramparça oldu. Nerede o nerede? Bir dakika ya. O yarrak tıpasını bulacağım. Nerede o? Bayım merhabalar.
Merhaba.
Bu kafeyi mi işletiyordunuz?
Hayır.
Bırakayım istiyorsanız gideceğiniz yere.
Gerek yoksa
Tamamdır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
görüşürüz.
Niye görüşüyoruz? Yarra.
Devam et.
Devam et lan. İner ensene var ya şapla böyle bir koyarım. Devrem hayırlı görevler. Müsait misiniz acaba? Devrem.
Evet.
Biz kıyafet yerine ben giremiyorum. Neden acaba?
Efendim?
Kıyafetimi yapamıyorum şeyde karakolda. Neden yani?
Gel kod gel kodları vereyim.
Tamam daha iyi olur. Çok teşekkür ederim ya. Bir türlü yapamadım da. Direkt kıyafetçiye gelsem bozulmuş çünkü karakol yapıyorlarmış.
Kıyafetçiye gel.
Tamam gel şu versin de bir amına koyayım. Sonra mevzuları kes. Ne olur ne olur bir şey yapma. Bizim bu karakolun içi bozulmuş. Yarına yapacaklar. Silah da alamıyoruz haberin olsun.
Aynen. Burada.
Sen bana söyle Devrem sana zahmet. Söyle Devrem sana zahmet bana. Devrem ananı sikim polis yiyor. Hadi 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 söyle bana. Ne yapıyor lan bu? Devrem?
Gelene bak, gelene bak.
Devrem ne yapıyorsun?
Sen niye sahte polislik yapıyorsun?
Sahte polis dedim ki Devrem. Diyorum ya rozeti alacağım şu anda. Ben giremiyorum içeri.
Yalan söyleme.
Ya Devrem! <laughs> Lan kim sever seni, kankin beklerdi mi? Onun her şeyi var, her şeyimdi şimdi. Eğer o polis oradaysa yarraydı. Direkt tarayacağım amına koyduğumun. Amına koyduğumun. O polise patlat ayak. Bak patlat ayak yalnız patlatacağım değil. Hadi gel amına koydum. Son konum zınk lan. Hadi ne olur. Zınk. Görmedi. Ananı sikeyim yapma.
De aa. Ananı sikeyim. Ya oğlum o çocuk hasta mı? Bak beni bırak. Beni tahrik etme. Bak vallahi seni komaya sokarım çocuk. Hemen girmesem mi acaba? Biraz beklesek mi ya? Bu yarrak olan orada bekliyor çünkü. Ve girelim, ne olacak ki? Eğer hastanedeysem silah gitti. Aynen öyle. Silah gitmiş baylar, elimize kalın bir yarrak aldık. Eline de bir...
Sen de hıyarı götüne sok, on numara.
La lay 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 la lay. Polisim gidelim, buyurun. Gelin gelin. Buyurun buyurun. Polisim buyurun buyurun. Açın kapıyı. Bak ben sana iyilik yapıyorum orospunun evladı, anlamıyor musun?
Oğlum.
Anlamıyor musun lan yarram? Kelepçe elip götürsen ne yarram değişecek?
Sen bu eşek.
Quit atsam ne olacak şimdi? Quit atsam ne yarram değişecek? Ha ne yarram değişecek? E, e ne oldu yarram? E elsine orospunun evladı.
Ne yaptım sana?
Konuşsana amına kodum, dilin yok mu? Hadi ne yarram değişecek kanka?
Lan eşek.
Hadi sene orospu evlat. Hadi sene. Ne yarram değişecek oğlum, ne yarram? Hadi götür, quit atacağım yine. Quit atacağım. Girmeyeceğim. Yarım saat sonra gireceğim oyuna bir daha quit'te. Beni götür garaja kadar bırak hadi. Hadi köle. Hadi köle. Hadi köle. Üstünde bir yarram yok oğlum. Hepsini bıraktım bile abi. Arkadaş aldı götürdü. Geri zekalı.
Aferin sana.
Geri zekalı. Hadi sene. Hadi kanka ne yapacaksın? Quit atsam yarım saat sonra girsem yarram yiyebileceğim. Konuşsana orospu çocuğu. Er amına koyayım sonunda. Gitti mi or? Galiba gitmiş. Oğlum ne hasta salak insanlar var bu sunucularda ya. Ya amına koyayım çocuğa diyorum ki al hadi normal şekilde gidelim. İlla kelepçe takacak. Götürecek ananı sikeyim. Bu o değil mi? Bak bak görüyor musun? Hasta lan amına koydum, iyi değil ha. Beni gördü mü? Görmedi galiba. Devam. Ben bir tane polis arabası çalayım. Bak senin amına nasıl koyuyorum. Bir polis arabası bulayım, ben sana neler yapacağımı çok iyi biliyorum. Senin sabaha kadar sadece arabayla başına bekliyorum. Vuracağım vuracağım başına gel. Dur bakayım o araba burada duruyor mu polis arabası? İşte de orospunun evladı çekmiş de onu da. Kıyafeti de değiştirdim. Yeni tipim artık bu. Tight nereden hocam? <laughs> Altındakine bak. Ay hayır ne? Ne oluyor lan? Bir dakika şuna söyleyeyim de. Şu, bunlar güvenli bölgede mi? Değil ananı sikim. Bıçağı aldık direkt buraya geldik. Hadi. Şu gun shop'un içine bir gireyim. Sizin amınıza koyacağım lan kardeşim. Selamünaleyküm baba.
Aleykümselam.
Arkadaş arıyor musunuz ya beni de?
Arkadaş.
Yani yardımcı olabilecek bir.
Elin güzel mi senin? Ellerine.
Yani. Gibi gibi.
Gel dayı.
Geleyim abi. Ha bu araba değil mi ona mı? Gel. Abi ben böyle beraber takılabileceğim birisini arıyorum ya.
Gel.
Bu beni siktirecek. Bu araba senin mi üstad?
Ben çaldım bunu şu an.
O zaman arabayı bir sağa çek bakalım. Polis ben Rıza komiser.
Ay.
Abi dursana. Geri gel abi, geri gel. O polisin yanına gel. Ne olur, ne olur, ne olur yalvarırım.
Ya uğraşma uğraşma.
Abi yalvarırım, yalvar. Yalvarırım abi ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Ana bacık hatta bu.
İyi hadi arabayla sana verecek.
Bekle abi dur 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 dur.
Kanka bir dur be.
C K atılacak zaten. Geçmene gerek yok. Direkt quit at. Koyun lan.
Rozetimi geri vereceksin değil mi hemen?
Evet.
Sana dedim polis, sana dedim amına kodum. Lan ne yapıyorsun orospu çocuğu? Gel buraya, gel buraya. Lan gel, gel
Ha?
Ne yapıyorsun lan?
devam et. Gidelim. Bas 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 bas.
Gidin orospu çocuğu.
Ona verdim, ona hasar verdim. Devam et lan amına koy. Oğlum devam etsene. Yarra.
Lan yarram.
Ah yapma. Ah, ne olur yapma. Yalvarırım. Kafamı bırak. Kafamı bırak.
Kafası.
<laughs> Raconsal mı zannediyorsun kendini yarra?
<laughs> Aa, bırak kafamı ne olur. <laughs> Yapma, bırak kafamı, bırak çocuğu seni. <laughs> Yapma.
Oo siktir git.
Aa, abi yapma. Aa, abi. Aa, aa.
Oo, oo.
Abi ayağım kırıldı, ne yaptın? Aa, abi ne yaptın, ne yaptın ya? Çocuğu seni. Aa, aa, yapma, üstümden geçme, yapma. Aa, abi ne yapıyorsun sen ya? Aa, ayağım kırıldı, ne olur hastaneye yetiştirin beni. Ambulans çağırın. Ayağım kırıldı. Ayağa kalkamıyorum. Beni kucakla. Aa, ayağa kalkamıyorum. Ayağa kalkamıyorum abi, ne yaptın bana?
Bir tane cam bir şey var da.
Abi ayağa kalkamıyorum, ayağa ayağa. Lan ne oluyor amına? Amına.
Ananı sike.
Senin derdin ne lan? Ha, amına kodum. Aç lan. Aç, senin amına koyacağım lan.
Orası çizdik. Ananı bacını sikem de radyo.
Abi. Bak sen bana.
Polizlere video atak.
Tamam abi, sen bana de ki şunu yap, ben yap bine, binemiyorum abi. Kapalı. Aşağı getirsene abi, getir. Bekle abi, dur. Aa! Ne yapıyorsun sen ya?
Al yarrak.
Bana mı diyorsun abi?
<laughs> Oo. Sen harbi büyüyünce ra raconsal olacağını mı zannediyorsun?
Hayır.
<laughs> Niye böyle yapıyorsun? Götleri niye
Niye racon salayım abi? Ben büyüyünce sana olacağım. Bir sene sonra senim.
Bana bir tane silah ver de.
Sür abi, gun shop'ta silah değil de şey var, e, sopa var, bıçak var.
Harbi vereceksin mi lan?
Vallahi var abi, al, hatta bunu torpidoya koyayım, al bıraktım. Bir gun shop'a git abi, bir troll yapalım ya.
Eyvallah yapan. Vallahi polislere video en sevdiğimden.
Abi soldakini sikelim direkt. O polis abi, C K yiyen polis. Dur bekle, hemen alıp geliyorum. O soldaki sarıyı sikiyoruz arkada.
Hemen alıp gel.
Onun amına koyacağız. Gel buraya, sen C K'ydın bir daha girdin ha oyuna. Amına kodumunu çakal. Senin amına koyacağım. Sen bana var ya rahat vermedin. Seni bugün var ya işleteceğiz barranne. Acil acil arkadaki sarının yanına git abi. Bak bir tane N P C var orada, gördün mü? Git abi onun yanına.
Tamam.
Bak burada karşıda, sağda. Sağda sağda. Bak abi bu polis.
Karşı doğru.
Dur abi bekle. Lan amına kodum. Sen beni niye rahat bırakmadın lan?
C K mı yedin lan? Çarı.
Ha amına kodum. Ben sana dedim bana bulaşma diye değil mi? Çakal. Amına kodum. Amına kodum. Amına kodum. Dayı bekle, bunu daha sikeceğiz. Ben sana dedim bana bir şey yapma dedim. Beni zorla aldın, sağa sola götürdün ha. Çakal vallahi billahi direkt fisek. <laughs> Bak aha abi vur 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 ona bir V D M sen koy, ben de kovalıyorum.
Orospu kası bak.
Bas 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 koy barran. <laughs> Koy ona koy. Al abi onu. Yürü abi gidiyoruz.
Aldım.
Götür abi götür, güvenli bölge dışına götür. Ha?
Olur lazım.
Amına abi dur, amına aman aman.
Oo bana ne?
Amına kol. Amına. Abi bu ölmüyor.
Yapamıyorum ben.
Sabahtan beri beynimi siktin lan. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, banlanmış.